Merhaba, Y K S iki bin yirmi beş tayfa bir gelişme var. iki bin yirmi beş Y K S ile ilgili e, bu konuda sizlerden soru geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. E, biliyorsunuz İsmail Saymaz'ın ortaya çıkartmış olduğu bir e, olay vardı. Üniversite tercihlerinin, bazı adayların üniversite tercihlerinin değiştirildiği yönünde. E, bu konuda benim sizlere uyarım. Asla ve asla şifrenizi kimseyle paylaşmayın. En yakın arkadaşınız dahil sevgili arkadaşlar. Çünkü bu daha önce de yaşandı, buna benzer durumlar. E, olayın ne olduğunu görüyorsunuz. altı adayda benzer durum yaşanmış ve üçünün sisteme e, girilen I P adresi de aynı adres, İstanbul e, Ümraniye'ydi yanlış hatırlamıyorsam olduğu ve e, bu olay üzerine İsmail Saymaz'ın bunu ortaya çıkartması üzerine de ösym e, tercihlerde güncelleme yapıldığı takdirde öğrencilere mesaj gönderilmesiyle ilgili bir çalışma e, kararı aldı ki bu ösym kaynaklı değildi zaten bu sızıntı. Bugün bir başka haber paylaştı İsmail Saymaz. Ee, ösym sistemine girilerek üniversite tercihi değiştirilen öğrencinin itirazını yargı mahkeme haklı buluyor. Ee, dış müdahaleyle değiştirildiğine, adayın sorumlu tutulamayacağına ve adayın e, kendi listesinin geçerli sayılmasına karar vermiş. E, bu karar çok sayıda adayı etkileyecek demiş İsmail Saymaz. Ama e, ben ona katılmıyorum bu konuda. E, sonuçta bir kişi bu durumdan e, etkilenmiş. Yani onun adına karar verilmiş ki diğer haberde de altı kişi diyordu. E, altı kişi bile olmuş olsa bu çok sayıda adayı etkilemez. E, yani ne olur? O adayın eski listesi geçerli olsa e, atıyorum o bölüm veterinerlik bölümüne gidecekti mesela aday. Artı bir kişi daha o arkadaş oraya dahil olmuş olur. Yani Y K S sıralamalarında, diğer adayların sıralamalarında, diğer adayların tercihlerinde bir etkilenme söz konusu olmayacaktır. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü soruluyor hocam e, şimdi ne olacak diye. Hiçbir şey olmayacak sevgili arkadaşlar. E, bu arkadaşlar artı bir, artı iki artık e, aynı üniversite yazmış olmaları imkansız zaten. O bölüme yerleştirirler. Ha bir kişi eksik, ha bir kişi fazla. Eğitim öğretim bu şekilde devam eder. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.